Eğer ki Instagram'da profil resminizi değiştirmek istediğinizde böyle bir uyarı alıyorsanız veya biyografinizi düzenlemek istediğinizde, internet sitenizi Instagram hesabınıza eklemek istediğinizde böyle uyarılar alıyorsanız o zaman doğru videodasınız. Bu videoda o sorunun çözümünü anlatacağım. G T V'den herkese merhaba. Bu videoda dediğim gibi Instagram'da birçok kişinin yaşamış olduğu bu sorunun çözümünü sizlerle paylaşacağım. Çözümü çok basit arkadaşlar. Gerçekten yapmanız gereken tek bir şey var. Ee, Instagram'a bir mail atmak arkadaşlar. Evet, bu arada bu e, sorunu yaşayan birçok kişi bana e, mesaj atıyor ve bugüne kadar ne yazık ki çözümü olmadığı için o arkadaşlara yardımcı olamamıştım. Ama e, dün bana ulaşan bir kişi e, bu sorunu yaşadığını söyledi. Ben yine e, her zamanki gibi işte problemin e, sebebini bilmediğimi söyledim ama bir iki saat sonra baktım kendisi bana ulaştı. Ben çözdüm dedi. Peki nasıl çözdün dediğimde de e, gerçekten çok güzel bir şekilde sorunu nasıl çözdüğünü anlattı ve sizlerle paylaşmama izin verdi. O yüzden kendisine teşekkür ediyoruz ve şimdi onu sizlerle paylaşacağım. Bu arada kendisinin sayfası da şu. Bu sayfanın sahibi bana ulaştı ve böyle bir problem yaşadığını söyledi. Daha sonrasında gerçekten çözdü yani. Ve şu an çözümü benimle paylaştığı için ben de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ama öncesinde lütfen destek olmak amacıyla gerçekten kanala abone olmayı unutmayın. Yani bu tür videoların gelmesi için bize destek olabilirsiniz dedikten sonra hemen başlayalım. Öncelikle sorun tam olarak ne onu bir e, anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle bir profilimizi düzenlemek istediğimizde arkadaşlar şöyle bir basalım. Mesela şuraları falan düzeltmek istediğimizde ya da işte e, biyografi bölümü veya profil resmimizi değiştirmek istediğimizde şu uyarıları alıyoruz arkadaşlar. Yani bu uyarılardan herhangi birini alıyoruz. Mesela internet sitenizi değiştirdiğinizde farklı bir uyarı, profil resminizi değiştirdiğinizde farklı bir uyarı veya biyografinizi değiştirmek istediğinizde farklı bir uyarı alıyorsunuz. İşte bu uyarıları ortadan kaldıran çözümü şimdi paylaşacağım. Öncelikle mail atmanız gerekeceği için arkadaşlar artık hangi mail e, servisini kullanıyorsanız ona giriş yapmanız gerekiyor. Gmail, Yandex veya başka bir mail adresi olabilir. E, Ona bir giriş yapmanız gerekecek. Ben şimdi Yandex'te göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ben Yandex'ten göndereceğim maili. Bu arada şöyle bir şey de var, onu da söyleyeyim. E, kullanmış olduğunuz mail adresiyle eğer sorunu bildirirseniz Instagram'a daha çabuk e, dönüş yaparlar diye söyleyeyim. Yani hesabınızda kayıtlı olan e, e-mail adresini kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi Instagram'a mail atacağımız için şöyle bir mail bölümüne girelim. Şunu bir silelim. Yandex'in reklamını görmekten sıkıldım ya. Şunu da şöyle silelim. Evet, başlayalım o zaman. Alıcı bölümüne şunu yazmamız gerekiyor. Ya da kime e, diye de geçiyor bu bölümler. Hani mail servisine göre değişiyor. Help at instagram nokta com yazıyoruz. Şimdi de konu bölümü arkadaşlar. Burası çok önemli değil ama ne yazarsanız yazın. Yani destek yazın, yardım yazın, help yazın, Instagram yazın, bir şey yazın, sorun yazın, problem yazın. Ee, o çok önemli değil. Ben destek yazacağım arkadaşlar. Şimdi geldik en önemli bölüme arkadaşlar. Buraya detaylı bir şekilde sorununuzu yazmanız gerekiyor. Sorunu ne zamandan beri yaşıyorsunuz? Ee, nasıl bir uyarı alıyorsunuz? E, hesabınızın ismi, kullanıcı adını yazmanız gerekecek. Bu tür bilgileri detaylı bir şekilde yazmanız gerekecek. Bu arada Instagram'a arkadaşınıza mesaj yazar gibi yazmayın arkadaşlar. Yani sonuçta ciddi bir e, yere mail attığınız için düzgün yazın yani. Bazen bana da mesaj geliyor. Hadi bana yardım et. Hadi çabuk, acil <laughs> falan, yani öyle yazmayın arkadaşlar. Kimse size cevap vermek zorunda değil. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle ben yazacağım merhaba. Bu arada ben buraları hızlı geçeceğim. Yani hızlandıracağım videoyu. O yüzden e, uzun metni size göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir e, metin yazmanız gerekecek. Yani metninizi buna benzer bir şekilde yazabilirsiniz. Hatta ekran görüntüsünü alıp birebir geçirebilirsiniz eğer sorunuz çok benzerse. E, tabii en altta işte kullanıcı adınızı veya üst bölüme kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bir de e, hani buradan söylemişiz ya işte ekran görüntüsü falan e, ekledim, ekte yer alıyor diye. O yüzden e, yaşamış olduğunuz mail gitti. Vallahi mail gitti. Evet, tekrar bulalım onu. Evet, mailimizi tekrar bulduk arkadaşlar. Bir anda kayboldu. Şimdi dediğim gibi e, ekran görüntülerini de eklemeyi unutmayın. E, kullanmış olduğunuz mail servisine göre o değişir artık. Ekran görüntüsü veya fotoğrafı nasıl ekleyebileceğinizi oradan görebilirsiniz. Dosya ekle bölümünden ekleme yapabilirsiniz. Mail servisi, hangi mail servisi kullanıyorsanız e, ona göre değişir. Mesela Gmail'de farklıdır. Ama e, Yandex'te şurada dosya bölümü yer alıyor arkadaşlar. Buradan e, ekleyebiliyorsunuz diye biliyorum. Evet. Şimdi e, bu mailimizi diyelim ki yazdık. Ekran görüntülerini de ekledik. Şimdi artık gönderiyoruz. Arkadaşlar gönderdikten sonra artık e, beklemeniz gerekecek. Yani Instagram'ın sorununuzu çözmesini bekleyeceksiniz. Bu bir gün sürebiliyor, birkaç saat sürebiliyor. Mesela o az önce sayfasını gösterdiğim kişi iki saat içerisinde dönüş aldığını söyledi. Yani böyle de e, olabiliyor. Bu arada benim böyle bir sorunum olmadığı için ben bunu siliyorum arkadaşlar. Herhangi bir ihtiyacım yok çünkü benim profilim değişiyor. Evet. Yani bunları yaptıktan sonra arkadaşlar e, sorunun çözülmesi gerekiyor. Eğer sizin de farklı bir çözümünüz varsa bu konu hakkında lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten e, insanlar faydalansın. Yani bu sorunu yaşayan gerçekten birçok insan var ve uzun süredir yaşıyor. altı ay, yedi ay, bir yıl. O yüzden onlara destek olmak amacıyla paylaşabilirsiniz yorumlarda dedikten sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Lütfen destek olmak amacıyla gerçekten kanala abone olmayı unutmayın. Ee, ve ayrıca bu video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşabilirsiniz dedikten sonra videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.